Fenerbahçe, N'Golo Kante transferinde mutlu sona artık çok daha yakın. Sarı lacivertli taraftarları heyecanlandıracak gelişmeyi transfer bombacıları verdi. Fabrizio Romano'nun paylaştığı bilgilere göre, Fransız yıldız kariyerine Fenerbahçe formasıyla devam etmek istediğini Al-Ittihad yönetimine iletti. Oyuncu tarafıyla her konuda el sıkışan Fenerbahçe için transferin önündeki tek engel Suudi ekibinin ikna olması. Romano, sürecin artık tamamen Al-Ittihad ve Fenerbahçe arasındaki resmi onaylara bağlı olduğunu iddia etti. Matteo Moretto'ya göre de Sarı lacivertli yönetim önümüzdeki saatlerde Al-Ittihad kulübüyle son bir görüşme trafiği gerçekleştirecek.